Geldim. Aa, burada.
Çek onları.
Nerede? Nerede?
Orada.
Aa, burada.
Al çabuk.
Aa, ben buldum.
Dur, onu da çek. Kopar. Benim gücüm yok.
Ay.
Çabuk ol.
Tamam, bırakayım. Ay. Gidiyoruz. Da.
Yardım edeyim azıcık sana.
Bunu tutama dedi.
Tamam gel. Bir şey olmaz.
Şimdi de buraya atayım.
Bak, gel bir tane daha var.
Bu ikinci.
Ya burada da var.
Buraya.
İşte burada da var. Boyum yetişmiyor. Çabuk ol. Dalı tut. Dalı tut. Dalı tut.
Tuttum.
Yetişemiyorum. Bunu tut.
Tuttum.
Bunu da tut. Buradan. İşte burada fındık var. Ha. İşte. İşte bu ucunda var.
Hoppa.
Al. Burada. Ha. İşte var.
Anne.
Aha. Gözü yönde. Ha.
Burada tamam. Tamam mı?
Burada da var bir tane daha var. Ha. İşte.
Şimdi de buraya.
Ha. İşte.
Hı? Bir tane daha.
Bakın daha var mı? İyi bak. Dalı, yukarı kafayı kaldır bak.
Peki.